Sen abarttıkça olay. Kombin sende. Vay. Gülüşün tam bir fest. Şeklin cool. Şeklin çok net. Seninle akar ortam too fast. Sen, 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 sen sensin. Dime seçecek bir şey. Hadi biraz da seni abartalım. Sen de otur, bir şeyler iç. Dimes içecek bir şey.
Hayalini kurduğun o yüksek model telefon çok mu pahalı? Yeni bir telefona mı ihtiyacın var? O zaman GetMobile'le tanışmanın tam zamanı. GetMobile'de iPhone, Samsung ve birçok popüler markanın yenilenmiş telefonlarını on iki ay vade farksız taksit ve on iki ay garanti avantajıyla kolayca satın alabilirsin. Laptop, tablet ve akıllı saat gibi birçok teknolojik üründe aynı fırsatlarla seni bekliyor. Üstelik N E O S beş yüz kodunu kullanarak on bin T L ve üzeri alışverişlerinde beş yüz T L indirim kazanabilir. Videodaki linki hemen tıklayarak getmobil nokta com'a gidebilirsin. GetMobil, akıllı telefonlarda akıllı tercih yap, cebin rahat etsin.
Burası Sami Yen'e hoş geldiniz. Galatasaray çok kritik dönemde virajları dönemeden bariyerlere çarpmaya devam ediyor. Gaziantep karşılaşması bir bir sonuçlandı. Çok kritik Atletico Madrid maçı öncesi. Sonrasında Okan Hoca'nın bayıldığı Olimpiyat stadında bir Karagümrük maçı var. Sonrasında Manchester City maçı var. Çok keskin bir dönüş ama Galatasaray'da virajı alamıyor. Görünen o. Her şeyi konuşacağız. Öncesinde Antep maçını değerlendireceğiz. Sonrasında e, Atletico Madrid maçını değerlendireceğiz. Sonra da transfer gündemine bir bakacağız. Şimdiden sizin de neden takım kötü gidiyor, bununla ilgili yorumlarınızı yazın bize, merak ediyorum. Beğenilerinizi bekliyoruz deyip başlayalım. Bir sağlık sorunumla başlayacağım ben önce. Onu size paylaşmak istiyorum. Geçen oturuyorum abi, böyle bir yüzüm kanlandı. Şey oldu, meğersem Osimhen'sizlikten gözlerim kanamış.
Heh.
<laughs> Evet, böyle başlayayım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu diye. Eyvallah güzel kardeşim. Geçmiş olsun. <laughs>
<laughs> Hepimize abi, hepimize çok zorlu bir süreç atlattık. Hepimize.
Evet. E, Jakobs da e, şampiyon oldu. Çok acayip bir <laughs> maç.
Evet.
Ben hayatımda böyle maç görmedim ya gerçekten.
Ben de görmedim. Çok acayip yani. Neyse.
Ama bir gün Brahim Diaz'a sormak isterim abi. Neden Panenka diye ya?
Ne düşündü acaba?
Evet, bu arada gözlüğün çok güzel.
E, teşekkür ederim.
Senin de gömleğin çok güzel yani. Dünyanın en iyi oduncusu falan şeklinde oduncu gömlek.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs> Ee, şimdi e, kupa finalinden sonra ne konuşmuştuk biz? Sahada galibiyet olur, rövan, rövanşı olur. Veyahut da sen toparlayabilirsin sahadaki galibiyetleri ama e, değişen e, ve müşteriye dönüşmüş olan e, taraftar profiliyle e, beraber taraftarların başını dışarıda eğdirmemelisin. Boynunu bükmemelisin e, demiştik. Şimdi Galatasaray'ın e, Atletico Madrid maçı on yedi Ocak'ta bilet fiyatları e, açıklandı biliyorsun. E, en ucuz kategori iki bin üç yüz T L. En ucuz kategori iki bin üç yüz T L. En pahalı kategori ise kırk beş bin T L. Şimdi iki bin üç yüz ile kırk beş bin arasında bir maç için doksan dakika için insanlara gelin bilet alın diyorsan ki doluluk oranı zaten doldu Atletico Madrid maçı.
E, o zaman e, yüz otuz ısıtıcının hepsini çalıştırmak gerekirse on beş yirmi tane daha ısıtıcı eklemek zorundasın. Ama e, yine e, Galatasaray taraftarı bir şekilde mağdur edildi. Bak yani sahanın içine geçeriz birazdan ama öncelikle buraları halletmek lazım. Herkese yani de, detay gibi gelebilir herkese ama e, detaylarla beraber siz kazanmaya ve insanların gönlünü almaya başlarsınız.
Geçmeyelim abi zaten.
Yani o yağmurluk rezaleti yaşanmışken üstüne bir de bunu yaşatmak için yönetici olmamak gerekiyor.
Tabii.
Ciddiyim yani, yönetici olmamak gerekiyor.
Doğru doğru. Yüzde yüz katılıyorum.
Yönetici olmamak gerekiyor. Ben böyle başlamak istedim gerçekten. Yani saha içine döneceğiz ama e, artık e, futbolu sadece sahaya çıkan ve yedek kulübesinden de giren teknik ekipler, hakemler olarak açıklayamayacak durumdayız. Artık o statla beraber açıklanabilir bir e, durumdayız. Yani işte L E D billboardlar takılıyor da oydu buydu falan. Yok abi, beni ilgilendirmiyor. Adamın affedersin orada her tarafı donuyorken <laughs> ha yani tamam mı?
kırk üç bin lira veriyorum, donuyorum mesela yani maçta.
Böyle bir şey yok. Yani yani kırk üç bin lira kırk beş bin lira dediğimiz yani iki tane bir buçuk asgari ücrete falan denk geliyor galiba değil mi son zamlarla beraber?
Evet, bir buçuk asgari ücret falan herhalde, evet.
Evet. Bir buçuk asgari ücrete denk geliyor doksan dakikası. Bunu yapmayın taraftara. Önce buraları halledin. Takım zaten hallolur. Ee, takımla alakalı da e, şunu söylemek lazım. E, beta bölgesi paradoksu vardır. E, beta bölgesi paradoksu şudur. Mesela yolda yürüyorsun, ayağın kırıldı. Ne yaparsın? Hastaneye gidersin. Ama ayakkabının içine taş girmiştir. Hadi ben bununla yürüyeyim birazcık daha e, dersin. E, vasat bir mutsuzluk e, yıkıcı e, bir e, mutsuzluktan daha tehlikelidir. Yıkıcı, yani bir yer yıkıldığı zaman tekrar ayağa kalkmayabilirsin ama Galatasaray şu anda futbol takımı olarak kadro planlamasıyla beraber vasat bir mutsuzluğu yaşıyor. E, Galatasaray'ın sahada düzelmesi için de türbülansa girdi demiştik. Ayağının kırıldığını kabul etmesi gerekiyor. Eğer ayağının kırıldığını kabul etmiyorsa Galatasaray teknik heyeti, Galatasaray yönetimi, o zaman vasat mutsuzluk devam eder.
Ayağın kırıldığını kabul etmiyorsa çok kalpler kırılacak abi.
Toparlayarak gidiyoruz ya. Ee, bu şey konusu abi, bilet fiyatları konusunda biraz şey de değişti. En son ne zaman Galatasaray maçına gittin?
Ee, Saint-Gilloise maçıydı.
Sanki şu, ben mesela son gittiğimde tribünde bayağı bir eski taraftar kitleleri yok. Bayağı mesela Arap asıllı birçok e, kişi gelip maç izliyor. Mesela bu Atletico Madrid maçında gurbetçiler, parası olanlar.
Öyle oluyor zaten.
Zaten Türk vatandaşı yani çok o bir buçuk asgari ücret olduğu için gelemiyor. İşte Arap asıllılar geliyor. Ee, o kırk beş bin öyle veriyor. Zaten mesela şeyden düşün. Tarkan konseri kaç paraydı mesela? Bilmiyorum da.
Bilmiyorum.
Bakmadım vallahi.
Ee, Cem Yılmaz'ın gösterileri mesela oralardan hesaplamak lazım.
Ben de.
dört bin beş yüz lira.
Cem Yılmaz'ın gösterileri mesela ben iki sene önce gittiğimde iki bin beş yüz mü üç bin miydi? Öyle bir şeydi.
Ben en son dokuz Ocak'ta gittim, dört bin beş yüz.
Ee, işte yani bu, buralardan hesap yani Yani o daha acı acı olduğu için daha yeni hatırlıyorum.
<laughs> Ekstresi yeni gelmiş Ilgaz abi. <laughs> <laughs> Aynen, acı tecrübe yaşıyor şu an.
Şener Şen'in mesela iki sene önce bilet almıştım o şey gösterisi tiyatrosuna
Tiyatrosu.
Hı.
iki bin liraydı falan. Şimdi bunlarla hesaplamak lazım o kırk beş bin lirayı.
Tabii ki. Hı hı.
Yani Türkiye'nin en büyük tiyatrocusunun, yaşayan en büyük tiyatrocusunun gösterisi iki sene önce iki bin, şimdi dört bin, beş bin falandır. beş bin ise sen kırk beş bin liraya bu maçı satıyorsan. En büyük şarkıcısının Tarkan'ın biletini bilmiyorum. Sen kırk beşe satıyorsan, en büyük komedyeninin dört bin ise sen kırk beşe satıyorsan.
on katına satıyorsan premium bileti, evet.
Buralar üzerinden bir düşün bakalım senin vatan, senin gerçek Galatasaray, yani çocukluktan Galatasaraylı olup bu topraklarda Galatasaraylı olmuş insanlar ne kadar Galatasaray'la bağını devam ettirebilir, tribünle bağını devam ettirebilir ki sen seksenlerde tribüne gitmeye başlayan birisin.
Evet.
Yani o yüzden bir düşünmek lazım bunu. Tamam yani Arap vatandaşlardan güzel para geliyor da.
Denge denge. Yani denge.
Yani.
Yani iki bin üç yüzden başlamasın. Çünkü şöyle bir durum var. Zaten iki bin üç yüz en ucuz bilet de o en ucuz bilet zaten en çok kombinenin olduğu yer. Zaten oradan bilet almak çok zor. Yani gerekirse şöyle bir şey yap. Daha zenginler için daha da yüksek fiyat yap. yüz bin liraya da bilet sat mesela. Ama iki bin üç yüzden daha fazla sat. Ya da iki bin üç yüzü daha da düşür mesela. bin yedi yüze düşür, bine düşür atıyorum. Ondan sonra böyle bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin falana da bilet olsun stadın belli bölümlerinde. Biraz daha öyle ayarla. Zengin verir zaten.
Abi zaten veriyor. Benim yıllardır söylediğim buydu ilk radyo zamanından beri. Yani Türkiye'de de taraftar profili değişiyor. Artık e, taraftarlıktan ziyade, yani eski usul bağlılıktan ziyade o parayı verdikten sonra gelip orada anlık mutlu olmak isteyen insanlar var. Ve o anlık mutluluğu yakalayamıyorsa işte o zaman e, tribündeki insanlar da, bu paraları veren insanlar da maç seçmeye başlıyorlar.
Tabii.
Gaziantep maçına gelmiyor, hafta içi ben nasıl Atletico Madrid maçına gideceğim diyor gibi birçok şey üst üste. Ama bunlar tabii ki e, dünyanın her yerinde problem haline gelmeye başladı. İşte Chelsea taraftarlarının da vardı.
Evet doğru.
Yani bu sadece bizle alakalı değil. Benim burada söylemek istediğim bilet fiyatları değildi.
Tabii canım.
Bu fiyatsa o zaman o ısıtıcılar çalışacak.
O ısıtıcı açısı.
Bu fiyatsa insanlar locada dönüp maç tekrarına bakabilecek gibi aksaklıklar olmayacak, anladın mı?
Evet.
Evet evet.
Organizasyon aksamayacak yani.
De, verdiğin değer al. Yani bir
Evet.
Tabii tabii doğru.
şey veriyorsun, karşında bir değer görmek istersin yani.
Evet.
Kesin.
Ama yani bilet fiyatlarının da yüksek olduğunu, son dönemde çok yüksek olduğunu da düşünüyorum. O da işin ayrı bir
Öyle.
Yani
Aa işte
tartışma konusu.
biz, bizim vatandaş Atletico Madrid maçını izleyemez yani.
Galatasaray yönetimi de der ki.
Gider kupadaki Başakşehir maçını falan izler.
Evet.
O, o, o konuma geliyoruz.
Bir de abi şu var. Zaten ülkede maça gitmek başlı başına çok pahalı bir şey. Sadece bilet değil. O gün sen bir çocuğunla maça gitsen, iki öğün yemek yesen, ulaşımın ulaşımın zaten bir yani <laughs> hadi deme de bir bilet parası da öyle harcıyorsun zaten yani.
Bir asgari ücret gidiyor.
Yani üç kişi gidiyorsun en kötü ihtimalle.
En kötü ihtimal. Evet. Evet.
Ya bugün en ucuz yerde yemek yesen dışarıda altı yüz yedi yüz liranın altına yemek yok abi.
Evet abi. Tost olmuş üç yüz lira dört yüz lira.
Evet.
Ne yapıyorsunuz abi siz ya diyeceğim. <laughs> O yani yapacak bir şey yok.
Adam da sana diyecek ki abicim asgari ücret bu kadar oldu, işte benzin bu kadar bilmem ne falan. Herkes Haklı olduğu bir sistem ya bu.
O yüzden o yüzden maaşlara zam istemek yerine e, yönetenlerden e, enflasyonu düşürmesini talep edin ki <laughs> hayat daha <laughs> akışına girsin, yaşanabilir hale girsin.
Enflasyonun düşmesini isteyin tabii. Yaşanabilir hale gelsin yani. Yani orada yapılan zam oranlarının hiçbir anlamı kalmıyor yani.
Evet. Öyle. E, maçla alakalı da ben beta bölgesi paradoksuyla başlamıştım.
Hı hı.
Böyle çünkü yani Galatasaray'da şu anda e, vasat bir mutsuzluk var. Trabzonspor maçı e, doğru bir mutluluktu. Mesela e, kupa yarı finalinde.
Hı hı.
E, ama Fenerbahçe maçıyla beraber vasat bir mutsuzluk var. Bu da tabii ki sezon başlarına dönmekle alakalı. Yani Galatasaray e, sadece bu sene transferde krize girmedi ki. E, Galatasaray hep krizde oluyor zaten. Yani bu işte Serge Aurier'lerin geldiği zamanda da e, böyleydi. Derrick Köhn'ün e, Sparta Prag'a elendikten sonra transfer edilmesi zamanında da e, böyleydi. Bir sene sonra yine bir Avrupa maçına Kaan Ayhan ve Berkan Kutlu'yla çıktığı zaman da e, böyleydi. Kaleci transferini UEFA listesinin son gününe bıraktığında İlkay Gündoğan'la beraber de böyleydi ki yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde ben spor saatinde söylediğim ve defalarca tekrarladığım şey de orada hala duruyordur. Yani Galatasaray'ın en az iki orta saha alması lazım. Galatasaray'ın yedek kulübesindeki oyunculara bakarak değil, bundan sonraki planlamaya göre hareket etmesi lazım. Galatasaray'a sayıca fazlalık değil, kalitece fazlalık e, gerekmekte. E, on yedi on sekiz kişiyle bir e, sezonu hayal edebilirsiniz ama bu işin peşinde sakatlıklar da olacak. Yapmayın, etmeyin. En azından bir kontenjan da olsun. Farklı farklı profiller olsun ki yavaş yavaş oyunu atın e, diyorduk. Ama e, Okan Hoca da Fethiye Spor maçıyla beraber her şeyi taca çıkarttı. Yani mesela e, Manchester derbisinde sahaya on sekiz on dokuz yaşında çocuklar girdi ve çocuklar başladı bu arada maça.
Evet.
Yani maça başlayanlar arasında da var, sonradan oyuna atılanlar arasında da var. Mesela ben hayal ettim, Pep Guardiola veyahut da Carrick olsaydı ne yapardı? Carrick de o şeyin, Ferguson'ın o klasik şeyinden çıkma bir adam olduğu için, o tedrisatından çıkma bir adam olduğu için bakardı.
Hı hı. Tedrisatından.
Yunus Akgün sakat mı? Mesela Carrick'i Galatasaray'ın başında hayal edelim. Sakat, fedakarlık çok saçma. Niye fedakarlık? Yani bu adamdan sakatken faydalanamayacaksan ben oyun içerisinde neden feda ediyorsun?
Neyden feda ediyorsun? dört gün sonra Atletico Madrid maçı var.
Atletico Madrid maçı var.
Atletico Madrid maçını feda ediyorsun.
Hayır, bir de faydası olmuyor ki sahada
Evet.
Evet.
sağ.
Daha çok zarar yazıyor.
Evet.
Ne yapardı Carrick? Muhtemelen Gökdeniz Gürpüz'le başlardı.
Evet.
Abi o Yunus
Peki Galatasaray ne yaptı? Fethiye Spor maçında Gökdeniz'i sağ bek oynattı. Sonra performansından memnun kalmadığı için de ikinci yarı Yusuf Demir'le orta sahada devam edip Gökdeniz Gürbüz'ü dışarı çıkarttı ve Gökdeniz Gaziantep maçının kadrosunda mıydı? Yoktu.
Yoktu.
Ya işte bu kadar.
Abi Yunus konusu gerçekten inanılmaz bir konu ya. Bu hani Okan Hoca'nın mutlaka ekibinde, etrafında birilerinin bu olayların tekrar tekrar yaşandığını, geçen senenin aynı tarihinde aynı olayların yaşandığını mutlaka hatırlatması lazım.
Yani biz yayınlarda söylüyoruz, geçen seneki yayınlarda söylüyoruz, unutuluyor. Bir takvim yılı geçiyor üzerinden, unutulabilir. Aynı takvim dönem, dönemlerinde, aynı sıkışık fikstürlerde aynı şey yaşanıyor.
Her sene ya.
Her sene bak aynısı. Fethiye maçını kaybetsen ne olur ya?
Hiç.
Ya Fethiye bak Türkiye Kupası'ndan da bir şey olmaz ha. Geçen ilk maçı yendim Başakşehir'e karşı. İlla bu kadar Türkiye Kupası hastasıysa Okan Hoca yani. İlla almak istiyorsa gruptan da düşmüyorsun yani. Bir şey olmuyor Fethiye'ye kaybetsen ya. Başakşehir'i de yendin. Ve onu da geçtim ya. iki bir öndeyken girdi Yunus zaten. Kaybederken de girmedi. Mesela Fethiye iki sıfır yeniyor. Hoca da bıraktı maçı, skoru mukoru, prestiji düşünüyor. Yunus hatta öyle bir şey de yok. Yeniyorsun iki biri zaten. Yunus niye giriyor abi Fethiye maçında?
Hiç anlam veremediğim bir durum.
Yunus girdi, sakatlandı. Zaten ağrıyla dikkatli izleyenler doksan dörtte kendi ceza sahasının içinde bir darbe aldı. Sak sakatlan seke seke de
Darbe değil, ayağı çime takıldı topu
Hı hı.
he, seke seke de çıktı maçtan mesela.
uzaklaştırmak isterken.
Ağrıyla da Nezih Akşener beIN Sports muhabiri maç öncesi söylediği üzere ağrıyla da bu maçta oynadı. Bence daha beteri Barış Alper'in girmesi, Şalay'ın girmesi aynı maçta. Barış Şalay daha erken girdi. Barış'ın bir tane bileğine bastılar. Bir tane dizine tekme attılar. Bir şey olmadı. Bir de hani adamlar Fethiyeliler de canhıraş oynuyor yani. Zemin de bozuk. Şimdi Barış'ı kaybetsen Barış senin Osimhen'den sonra en pahalı bonservisli oyuncun. Yunus da onun ardından geliyor. İkinci ve üçüncü oyuncularını sokuyorsun Fethiye maçına. Hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Şimdi bak bunu oynuyorsun. Yunus'u oynuyorsun. Sonra da bu maça, Antep maçına Yunus'u sakat sakat ağrılarla çıkarıyorsun. Yunus da çok kötü oynuyor. Abi Ahmet Kutucu'yu oynatmıyorsun bu maçta da. Ahmet Kutucu'yu Başakşehir maçında kupada oynattın. Bir gol attı, bir tane daha attı, sayılmadı. Offside oldu. İki tane gol attı. Çok da iyi oynadı. Sonraki Kasımpaşa maçında oyunu attın. Top kazandı, Barış'a verdi. Icardi'nin rekor kıran golü geldi. Ahmet Kutucu'nun iki kez üst üste top kazanımıyla geldi. Bir sonraki Trabzonspor maçında oyunu attın. Kazımcan'ı kaçırdı. Kazımcan çevirdi. Icardi attı. Yine bir gol öncesi gole katkı verdi.
Hı hı.
Bu oyuncuyu gene de Yunus sakatken bile Antep maçında ilk on bir atmıyorsun. Daha ne yapması lazım Kutucu'nun mesela bu maçta on bir başlaması için? Ne zaman atıyorsun oyuna? Kutucu da Kutucu da girdi ve berbat pas hataları falan yaptı ya.
otuz milyona transfer olması lazım.
Zaten yapacak. Bunu elli kere gördük. Kutucu'yu en baskı altındayken herkesin İlkay'ın dahil ıslıklandığı anda Kutucu'nun nefesi nefes alamıyor zaten yani. Oksijen gitmiyor. Orada da Kutucu ıslıklanıyor. Şu maçta Yunus Akgün yerine Kutucu'yla başlasan ne olur? Gene en fazla berabere kalırsın.
En fazla berabere kalırsın.
Zaten berabere kaldın.
Dediğin doğru.
Bir takvim yılı öncesine gidiyoruz. on yedi Ocak Hatay maçı.
Hatay maçında Roland Sallai yedek.
Çünkü Hatay maçından sonra Avrupa maçı var. Ee, Kaan Ayhan sen evet ve sen Şal
Dinamo Kiev maçı var. Ha, ha, sezonun en önemli maçı Dinamo Kiev maçı. yirmi bir Ocak'ta.
ve Şalay'ı sen orada sağ bek oynatabilirdin Hatay maçında.
Evet. Evet. Yunus yerine de oynatabilirdi.
Evet, Yunus Emre.
Sağ açıkta.
Nerede oynatırsan yani.
Yunus'u gene on yedi Ocak'taki Hatay maçında doksan dakika oynatıyor. doksan dakika çıkarmıyor. yirmi bir Ocak Atletico Madrid maçı. Yunus Akgün'ün olduğu kanattan, pardon Dinamo Kiev maçı.
Dinamo Kiev.
Şimdi Atletico Madrid yirmi bir Ocak'ta aynı gün. yirmi bir Ocak <laughs> şey maçı, Dinamo Kiev maçı. Yunus Akgün'ün olduğu kanattan Yarmolenko'nun kafa golü de Yunus'un kovalayamadığı kanattan, kornerde gelen golde Yunus'un kovalayamadığı ataktan bitmiş bir şekilde Yunus gidiyor. Şimdi birinin hocaya şunu demesi lazım. Hocam sen Pep Guardiola gibi dar rotasyon seviyorsan, adamları canı çıkana kadar oynatmak istiyorsan o zaman canı çıkmayan Barış Alper ve Sané gibi oyuncularla oynama zorunluluğun var. O zaman Yunus Akgün'e Yunus Akgün'le bu rotasyon gitmiyor. Yunus Akgün Barış ve Sané gibi değil. Yunus Akgün iki üç maç üst üste oynadığı zaman dördüncüde dinlenmek zorunda kalıyor. Yunus'un fizik dayanıklılığı o, o değil yani.
Değil.
Bunu görmesi lazım ama görmüyor hoca bunu. Mesela Yunus Akgün'ü de Barış zannediyor.
Ya hoca bu aralar yanında doksan beş kilo oturan Kaan'ı görmüyor ki.
Evet yani o da o da ayrı hikaye.
Yani Yunus'u görene kadar. Yani ne diyor abi, altı gün tatile gönderirken oyuncuları Pep Guardiola bir tane kural koyuyor. Kilosuz döneceksiniz diye.
Evet.
Evet.
Kaan Ayhan hali ne abi? E süre alamadı.
Evet. Hiç oyuna sokamadı, ıslıklanırdı çünkü.
E sen bugün Kaan Ayhan'ı oynatabilecek durumda olsan koy orta sahaya Kaan'ı. Ver İlkay'ı on numaraya, bitti işte, Yunus oynatmak zorunda değilsin.
Tabii.
Fedakarlık yaptığı düşünülen ama kötü oynayarak zarar veren Yunus Akgün'ü oyundan çıkaramama nedeni, Yunus'u çıkarsa Yunus ıslıklanacak, Kaan'ı soksa Kaan ıslıklanacak. Bence İlkay'ı o yüzden çıkardı. İlkay gene o kadar tepki almaz dedi. Yunus'u çıkarmayayım dedi. Ama hocam sen yapıyorsun işte ya. Ya bunu oynat ya Ahmet'i, ne olacak? Ahmet de batırsın. Diyelim ki bak ilk on birde de şans verdi. Ligde adam Ahmet de batırdı. Ahmet'le de gönül rızasıyla vazgeç.
Geldiği o Antep maçını aldıydı o uzaktan şutla. Ondan sonra bir daha on bir başladı mı hatırlamıyorum Ahmet Kutucu.
Belki kupada başlamıştır.
Kupa hariç yani
Bir iki tane.
Ligde yok.
ligde.
Bir de e, Galatasaray yani bu arada Gaziantep'te eksik ha. Hani
Tabii
Çok eksik.
Kozlowski'ler, Mosowski'ler falan altı tane eksiği var.
altı tane eksiği var.
Abenalar, Kozlowski, Kamara'lar falan e, işte stoperi gitmiş, Kayserispor'la anlaşmış falan yani e, sol bek yok, işte Kevin Rodriguez falan yok.
Evet. Aynen.
E, ve Galatasaray'da olmayan tek özellik Galatasaray'lı bütün oyuncularda bir tek Ahmet Kutucu'da var.
Şut.
Evet abi. <laughs> Bak şimdi bu kadar basit.
Abi adamların altı eksiği var.
<laughs>
Galatasaray'ın da altı eksiği var. Adamların kulübede Gassama, Lungoyi, Sorescu, bir tane daha adam vardı. dört tane oyuna girebilecek yabancı oyuncu vardı.
Evet.
dört yabancı oyuncu.
Evet.
Biz, <laughs> bizde Ahmet Kazımcan. iki tane değişiklik yapabildik zaten. üç yok Kaan.
Taç atsın diye oyuncusu değişikliği yaptı Galatasaray.
<laughs> Asist yaptı.
Taç atsın diye. Asist de yaptı.
<laughs> Taçla da.
Helal olsun çocuğa.
Evet.
Oyunda bir özellik koymuş, eklemiş.
<laughs>
Yani dediklerinize yüzde yüz katılıyorum.
Yani Antep ellide biri ya. Antep'in dört, Antep'in de bu kadar eksiği varken dört tane adam sokabiliyorsa senin altı tane aynı Galatasaray'ın altı eksiğiyle varken iki oyuncu sokabiliyorsa Okan Hoca'nın da bu dar rotasyon için artık bir yani bir düşünmesi lazım. Rotasyon yapacağım diyor, yapamıyor. Hocam yapamıyorsan tamam, artık yapamıyorsan rotasyon, o zaman senin Kaan Ayhan'ı reddetmen lazım. Yani benim ben rotasyon yapamıyorum. Ben aynı adamlarla doksan dakika. Pep Guardiola da böyle. Ben de de ki ben Pep Guardiola gibiyim. Rotasyon sevmiyorum. on beş on altı tane. O zaman on beş on altı tane Sané gibi oyuncu. Sakatlanmayacak, fiziken düşmeyecek. Barış Sané'ler gibi. E sen Icardi'ye bir şey diyemiyorsun. Kaan Ayhan'a bir şey diyemiyorsun. Onlar hiç öyle üç günde bir devamlı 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 oynayabilecek durumda değil.
Ben bu sene Kaan'ı görmedim ki. Ne üç günde biri.
Yani
Ben Kaan'ı görmedim bu sene yani.
yani
Yani ben bu soruyu hangi maçta abi? Şampiyonlar Ligi maçıydı. Hatta ben oynama grafiklerini de yaptırmıştım. Herhalde Saint Gilloise maçından sonraki yayınımızda Şampiyonlar Ligi'nde Ilgaz abiyle M G G'de vardı. Abi ben şu soruyu sordum. Dedim ki yani Ahmet Kutucu süresi belli. Kaan süresi belli. Berkan süresi belli. Bir de bir oyuncu daha vardı. Kimi söylemiştim o zaman bilmiyorum. Oynamayanlardan yine. Yusuf Demir süresi belli. Abicim bu adamlar içerideki Antep maçında oynamayacaksa, Şampiyonlar Ligi maçında son dört dakika beş dakika oyuna atılmayacaksa, kupada bile seni Yunus Akgün'e falan muhtaç bırakacaksa iyi as oyunculara, bu adamlar Galatasaray'dan niye para alıyor ya? Çok basit bir soru var abi. Galatasaray neden bu oyunculara para ödüyor? Bak burada Ahmet Kutucu'yu ayırıyorum. İyilik kötülük başka bir şey yani. Ahmet'in ben o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Şimdi burada izleyicilerimiz de bazıları diyecek ki abi ne Ahmet Kutucu'su ne anlatıyorsunuz diyecek. Bir kısmen haklar ama Yunus'un şu performansından da kötü olmazdı. Abi Kaan'a ben niye para ödüyorum ya? Galatasaray Kaan Ayhan'a bu sezon ne için maaş veriyor abi? Bu sorunun cevabını çok merak ediyorum. Ya bu halde yani Kaan Ayhan, şimdi çok da ileri gitmek istemiyorum da abi nasıl kilolu maça girebilir ya? Nasıl olabilir abi böyle bir şey yani? Ya abi zaten Icardi normal şartlarda Avrupa'da hiçbir profesyonel takımda, üst düzey takımda görülmeyecek bir durumda oynuyor sende. Zaten Icardi bunu yapıyor. Ha diyorsun ki çok büyük ikon, bana inanılmaz şeyler kazandırdı. Bunu ben tolere ederim, taşırım diyorsun, tamam.
Taşırım takım olarak diyorum.
Abi Kaan'a ne oluyor abi? Kaan Galatasaray'a ne kazandırmış ya?
E, Icardi'nin için taşıyamıyorsun. E, Yunus Akgün sakat sakat e, sahada olduğu için taşıyamıyorsun.
Ya Icardi'yi de taşımaman lazım abi. Başka bir konu. Yani ben artık o işin de bitmesi gerektiğini düşünüyorum
Hadi lig, ligde taşıyorum dedin yani, anladın mı?
evet.
yani şu Icardi ikon işin. Allah'tan Osimhen dönüyor da.
Zaten Osimhen dönünce kendiliğinden hikaye sona erecek de.
Ama kendiliğinden sona ermemeli abi hikaye.
Evet, evet.
Yani Abi maçın sonlarında Icardi koşamadığı için Barış gidiyor kaleciye basıyor, pres yapıyor ya Icardi koşamadığı için. Ya büyük takım bu kadar zaafla sahada yer alır mı abi?
Instagram postları sayesinde Galatasaray Ocak başında ikinci bir forvet transferi yapmadı. Yapmadığı için de bir Fenerbahçe Süper Kupa, bir de Antep puan kaybıyla beraberinde sonuçlandı. Ama yapsaydı da bence oynamayacaktı.
Yapsaydı oynamayacaktı ki abi.
Mesela bir Umut Bulut alsaydı Galatasaray.
O çocuk son on beş dakika girecekti. Mesela yirmi üç yaş altı aldın diyelim.
Evet.
İlk on bir yine Icardi çıkacaktı abi.
Evet, maalesef.
Artık şu Antep maçıyla da şu Allah aşkına bitsin şu mevzu yani. Hani bu Icardi romantizminden bir kurtulalım arkadaşlar artık yani.
Evet.
Yani Galatasaray şeyi yaşıyor. <clears throat> Bugün aslında dündü diye bir film vardı. Bir hava durumu sunucusu şey sürekli aynı günü yaşarsın ya.
Evet, çok güzel bir şahane bir film.
Galatasaray'da her transfer döneminde ha long, Galatasaray'da her transfer döneminde bugün aslında dündü'yü yaşıyor.
Groundhog Day.
Her transfer döneminde aynı hatayı yapıyor abi.
<laughs> Her transfer aynı hatayı yapıyor işte. Anlatmaya çalıştığım bu.
Yani şöyle transfer yapılmaz abi. Ben burada bak aklımı oynatacağım artık ya gerçekten. Benim cebimde param var. bir Ocak oldu. Haydi gidiyoruz transfere bakalım kimleri alacağız. Ya böyle bir şey olur mu ya? Ya sen bunun hazırlığını zaten senin Kasım'da bitmiş olması lazım.
Bitmiş olması lazım Kasım'da.
Abi bitirmiyor musun? Bak her programda söylüyorum, çok basit bir yöntem var abi. Kulüplerden ikna edemiyor musun kulüpleri? Senin scouting departmanın yok mu abicim? Bir filtreleme yaparsın. Bonservis çıkışı olan oyuncular abi. Çok basit ya ya şunu yapmak. Hani hiç kulüple muhatap olmak istemiyorsun ya. Kimin çıkış maddesi var? Fenerbahçe onu yaptı. Ferman'da da yapacaktı. Tedesco istemedi. Mustafa'da da yaptı. Bir filtreleme yaparsın abi.
O, ben Okan Hoca'da çok şaşırdığım konu işte bu şey mevzusu. Sarı ve kırmızı şeyi yok. Yani mesela hep bizde hep sarı ışık yanıyor. Hep kırmızı hiç yok. Olabilir, yapılabilir. Şimdi bu kadar C S raporunda da çıkıyor ya. Bu kadar fizik kalite talep eden bir teknik direktör.
Evet.
Avrupa'nın zirvesinde üç fizik ligi dışında, La Ligalar dahil Avrupa'nın zirvesinde.
Onları koyduğunda kaçı? sekizinciydi. Sen söylemiştin.
Evet. Evet. sekizinci sırada. Tüm Avrupa'da sekizinci. Yani Premier Lig ve Bundesliga takımı kadar fizik isteyen bir hoca bu. Eski hocalarından Feldkamp gibi yani.
Evet.
Adam takıntı derecede fizik talep edip de Kaan Ayhan'ı nasıl sevebiliyor? Ben onu çok şaşırıyorum mesela. Icardi'yi nasıl bu kadar kırmızı çizgisi mesela yok. Bu kadar fizik talep eden hocaların Feldkamp gibi çok kalın kırmızı çizgileri var abi. Otele, kampa adam getiremezsin diyor. Takım kaptanıyla takımın en önemli yıldızını kadro dışı bırakıyor Beşiktaş maçı öncesi.
Evet.
Elvir Bolic'in son maçı hangisidir biliyor musun?
Delilik.
Galatasaray'da. Galatasaray dokuz kişiyken bir sıfır önde oynadı Trabzonspor maçı. Elvir Boliç numaralı tarafında sol önde topu kaptırdı. Takip etmedi. Trabzonspor Çizyo ile bir bir beraberliği sağladı. Devre arasında Elvir Boliç gitti.
Feldkamp.
Feldkamp döneminden bahsediyorum. Yok yok anla, haklısın bu, bu kırmızı çizgi konusunda yani.
Evet. Kırmızı çizgiye. Abi böyle talepkar bir hocaysan, Ancelotti gibi esnek hocaysan esnek o zaman hep sarı ışık yap. Bir şey demiyorum yani. Tarzın o. Ama sen oyunun da o olsun.
Ama oyunun da olsun o zaman.
Aynen Ancelotti gibi tak. Abi senin tarzın değil öyle yani. Feldkamp gibisin. Alman kafa o var yani. Fizik kaliteyi çok talep ediyorsun. Vazgeçemediğin oyuncular Kaan ve Icardi nasıl oluyor? Ben onu hiç çözemiyorum yani. Çok daha fazla kırmızı çizgi. Yani Galatasaray'ın o Kasım ayındaki Kocaeli maçından sonra bunu söylemiştim yani. Galatasaray'ın biraz daha kalın kırmızı çizgilerinin olması lazım diye. Sokarsın oyuncunu. Bak benlik de değil dersin. Benim yorumum değil dersin. Laktat testini gördük Icardi'cim. yüz metreyi şu kadar da koşabiliyorsun, şu kadar da koşamıyorsun Kaan'cığım.
yüz metre koşabiliyor mu Icardi?
İşte ekseni etrafında bu kadar yavaş dönüyorsun, bu kadar dönemiyorsun, bu kadar vücudunda yağ oranı var, bu kadar yok. Bu benimle ilgili değil, bu kulübün prensibi dersin, kendinden de dışarı atarsın. Dersin ki Dursun Özbek'in prensibi, yani Galatasaray yönetiminin prensibi dersin yani. Böyle bir kırmızı çizgimiz var. Bu standart fizik kaliteyi sağlayamayan oyuncularla Leipzig falan yapıyor ya bunu işte. Bu yani Burak Yılmaz anlatmıştı. Lille yapıyor ya. Yani Fransa Ligi'nin kendi yağında kavrulan şampiyonluk, büyük başarıları da olan şampiyonluk vesaire ama bütçeler vesaire olarak <laughs> senin yanından geçmeyen kulüpleri yapabiliyorsa senin de bu kadar Lille'den kat be kat taraftarı ve kamuoyu olan kat be kat büyük bir camia ve kulüp olarak çok daha net kırmızı çizgilerinin olma, olabilmesi lazım yani. Ama biz Instagram postuyla alternatif forvet almaktan vazgeçiyoruz yani. Duygusal yaklaşıyoruz. Onu demek istiyorum.
Yıllar önce Tugay Hoca'ya, Tugay Kerimoğlu'na sormuştum bu şeyi. İngiltere ile Türkiye arasındaki yani en büyük fark ne hocam? Ama şey sohbeti yayında değil yani öyle bir sohbet ederken aynen ondan sonra şey demişti, kilo demişti.
Aranızda.
Tabii.
Yani oluyor dedim, diyordu ki kamptan döndüğünde kilo fazlan varsa çarpanı kadar para cezası ödüyorsun. Mesela kilo başı yüz bin euro atıyorum.
Kırmızı çizgi işte.
Evet.
Mesela A-
Allah'ın Blackburn'u kaçıncı ligde belli. O zaman Premier Lig'deydi de
Tabii tabii.
tabii.
yani.
Arda,
<laughs>
Ama yani şey değildi.
Arda, tabii tabii.
Ya Blackburn'un yaptığını.
Arda Turan'la Emre Belözoğlu'nun Atletico Madrid'e gittiği zaman hatırlayın.
Fiziksel değişimlerini.
Arda Turan e, kaç e, ay e, kale arkasında e, jogging yaptı. Hani belirlenen kiloya gelene kadar oynayamadı. Sonra Emre Belözoğlu gelmişti. Nasıl geldiğini hatırlayın. Emre Belözoğlu giderken nasıldı Atletico Madrid'e? Dönerken nasıldı Atletico e, Madrid'den? Ona bir bakın. Ki, niçin söylüyorum? Diego Simeone ile karşılaşacak Galatasaray.
Evet.
Çarşamba günü. Anlat, anlatmaya çalıştığım o. Yani e, o yüzden bu
Ve abi yine Galatasaray'ın yedek kulübesinde, çok özür diliyorum sözünü kestim.
estağfurullah ne demek?
Yine Galatasaray'ın yedek kulübesinde oynayamayacak, süre almayacak ama orada bulunacak dört tane falan oyuncu olacak abi.
Evet. Bunların hepsi planlamadır. Ve Galatasaray şu anda ayağının kırıldığını kabul etmediği için o paradoksa geri dönersek. Mesela ben bu maçta Eren'i gördüğüm zaman da çok şaşırdım. Maçın on birinde. Niçin şaşırdım? Çünkü Kazımcan Şampiyonlar Ligi listesinde yok.
Şeyde final oynayacak belli. Jakobs'a.
Jakobs tabii.
Jakob maçta ne olacağını da bilmiyoruz bu arada. Hani
on birde başlayabilirdi bu arada, hani Jakobs her maç yedek tutmuyor yani.
yok yok şeyden bahsediyorum ben. Hani baş, başlar başlamaz sen dersin ki abi benim Atletico Madrid maçım var.
Evet.
Bu Kazımcan da geldi. Çocuk örnek bir sporcu. Futbolculuğunu şey yapıyoruz. Dışarıda bırakarak konuşuyorum. Yani en azından takım da normal şartlarda bir kulübün bir futbolcudan isteyeceği her şeyi yapabilen bir adam değil mi? Kendini hazır tutmuş, gelmiş ve e, böyle bir sürpriz yumurtadan çıkmış. E, gelmiş, tamam mı?
Zeki, çevik ve ahlaklı ya.
Dersin ki Kazımcan'la başlayayım. Niçin? Çünkü Eren'in bana Şampiyonlar Ligi maçında lazım. Bak planlama daha buradan hatalı zaten. Bak Yunus olayına girdik. Yunus olayından bağımsız olarak e, konuşuyorum. E, o yüzden şöyle bir e,